Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok cringe videolar çekiyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayalım ve videomuza geçelim.
Al.
Ben. Sen.
Özlemişsin besbelli.
Özlemedim.
Tenimi.
Hayır.
Sarılmandan belli, kıracağım mı belimi? He? Çok canım acıdı, çeksene elini. Çek.
Banlayın lan şunu TikTok'tan. Banlayın. Al o salak yaptı, sen niye yapıyorsun? Bana bunu açıkla. Bu videonun içeriği ne bilmiyorum yani. Boş bir video. Bu kanalda boş olduğu için.
Adamız. Bizim popülerliğimiz değil, adamlığımız.
Adamlığı göreceksiniz şimdi.
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Yalana gerek yok. Bizde satana af yok. Keyfim bilir güzelim bana hasta olan çok. Aa!
Adamlık bu. Gördünüz mü adamlığı?
Yakışmıyor eski mahallelere yeni nesil çocuklar. İlla piyasaya biz mi çıkalım?
Ortalık karışacaksa da bu yüzden karıştı.
Evde kahve bitmiş.
Birazdan sümük sesi. İkincisi gelecek.
Nasıl biter? Nasıl biter?
<laughs> Git yani buradan. Git. Banlat kendini.
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Engelli hareketler. Evet. Evet.
Vay anam vay. Adamın böyle avradı olsa yemez yedirir, giymez giydirir.
Boşarım yani ben şahsen. Büyük konuşmayayım ama boşardım yani.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum?
İş bir bok.
Sıra başladı.
Seni beğeniyorum.
Ablam. Lan buna sallayan bile 100K alıyor lan. Bir beğeni atın lan. Bir şey atın lan. Evet, buraya kadar izlediysen yorum at. Beğen ve
Buradan gelecekteki kocama seslenmek istiyorum. Aşkım gel beni al.
birine salla işte. İşte. Şimdi daha bayanın babası bu. O yüzden böyle ağlıyor. Adam ben nasıl bir evlat yetiştirdim diyor.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Kral. Tuttum seni. Aferin. Yürü.
Memleketin bütün para babaları ayağımıza gelecek. Artık büyük oynayacağız.
Kim başını götünü oynatırsa hepsinin başını götünü sikeyim. Sikeyim. Sikeyim.
0-1
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithatçım. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Mithat hayvan olmayı niye seçtin Mithat?
Ben gözümde hiçbir şeyi büyütmem. Herkes olduğu kadar.
Manzaraya bakın şimdi. Oo. Çok büyük. Çok güzel manzara. Evet, biz bu yaşlarda büyük ihtimal Counter oynuyorduk.
Çıkar beni parça parça ederler.
Bak, herkes 0-1'i tekrar ediyor ya. Neden ya? Neden ya?
Arkandayım lan.
Of.
Tamam. Kimine göre kralım, kimine göre de yalanım. Ama vakti
La git buradan, banlat kendini, öl ya. Neyse ölme hadi. Şöyle yapınca tatlı olduklarını falan zannediyorlar ya. Çok içim acıyor. Hey. Git kapat. Git. Bak şu kardeşim ne kadar tatlı. Bak. Akıllıca şeyini yiyor. Neydi onun adı? Çiğ köftesini. Mis gibi videosunu yapmış. Hayatı tutunmaya çalışıyor.
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor.
Ben de delireceğim. Sizi çekiyoruz biz yani. YouTuber'lar olarak.
Kızlar boşuna makyaj yapmayın. 10 erkekten 4'ü götünüze, 3 tanesi göğüslerinize, bir tanesi gözünüze, kalan 2 tanesi için de nefes almanız yeterli.
Abimiz geldi diyecektim. Ablamız mı desem abimiz mi desem
Kudurdunuz be iyice, iyice kudurdunuz.
bilemedim. İyice kudurdunuz ya.
Kaynıyor içiniz kaynıyor sizin.
Kaynıyor.
İlla bir yerlerine bakacaksınız, erkeksiniz ya. Aşkım bir tane gözünüze bakan için bir şeyler yapabilirsiniz. Ona adam diyoruz ama erkek için.
Aynen. O gözüne bakana adam demiyor ama şey demiyoruz. Erkek demiyoruz.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
<laughs> Reis. Ceyhun Reis. İşte bunlar hep ya abi herkes niye 0-1'i çekiyor? Bir de Gio yapmış ya. Allah aşkına.
Biz yokken ne cevizler kırdın lan dışarıda.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan?
Al bir tane daha. Erkan yapma oğlum öyle.
Abilere selam, tartışmaya devam.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Al sonra böyle oluyorlar işte.
Duramam artık bey bana dar.
Elinde neden valizler var?
Burada biter
Ya bir tane kız arkadaşını yapabilirdin. Niye bu kadar role girdin ki? Şarkıdan soğudum. Vallahi soğudum. Asıl bunu banlasınlar. Hatta hayattan banlasınlar bunu. Vallahi. Yani soğudum ya. Hayattan soğudum şu an.
Çalış.
Ah, ablamız geldi. Heh. Bak vuruyor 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 vuruyor, sonra özür diliyor.
Çalışsana lan. Heh. Şimdi oldu. <laughs> İlla böyle çalışmanız için vurmak mı lazım?
Bak.
Ama şiddete hayır. Hayır ama vurdum. Neyse.
Bak. geldi.
Özür dilerim.
<laughs> Al bir de bu akım çıkmış abi. Şu adam kimdi acaba? Bunlar kim acaba ya? Bunlar.
Bir sus be, bir sus be.
Hayatta ve TikTok'a bakış açım bu.
Vır vır vır.
Bu teyze.
Kafa şişti, kafa oldu 1500.
Bu.
Lan düşünsene. Tam yılbaşı gecesi 12.00'da bir bildirim düşüyor ekrana. Herkes yeni yıla girsin. Sen gel kalbime gir. Nasip olur mu be? Allah
Sana nasip olmaz böyle. Böyle nasip olmaz.
Aşk her dilde değil midir?
Koş.
Dilemin.
Evet. Haber Kastel.
Seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum.
Herkes Biri Cü olmuş, biri savaş olmuş, biri
Demedim mi bunlar çıkar beni parça parça ederler. Az kaldı Gökhan az.
Herkes onlardan oluyor yani. Ne bu özentilik?
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermiyorsunuz giderim.
Bari ezberleseydin.
Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok.
Bari ezberleseydin.
Kimsenin kahrını çekemem.
Sigara öldürür, cigara güldürür. Hayat güldürmedi ki ölüm ağlatsın. Sen bizi tanımıyorsun ha baba.
Bunu özenmek acaba ne havası? Konuşamadım.
Düşünsene.
Al, biri de dövmeye özenmiş.
Sabah bir kalkıyorsun köle altında. Ardından da benim adım.
Abi şu an dayanamıyorum ya. Cidden dayanamıyorum.
Ama öyle hello callo değil ha.
Al bir tane daha Cü ama savaş.
Abi abi. Gel diyeceksin.
He.
Ne var diyeceksin. Anlat git diyeceksin.
Sözü size bırakıyorum.
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desin.
Bu ne?
Bir dakika gitme. <laughs> Bir dakika gitme, dur. Şimdi buradan sağ yap, tamam mı?
İntihar edeceğim abi, cidden intihar edeceğim.
Sağ yap. Düz git. Sola dön. Karşıya bak. Ne var? Market var. Bir tane büyük market var. O marketçide abi bir tane Red Bull al. Bir tane Red Bull iç, PUBG oyna.
Birlikte olsak herkesi yenebilirdik.
PUBG ile Red Bull'u orayı nasıl bağlaştırdın ya?
Ama biz birbirimize yenildik.